Merhabalar sevgili YouTube ailesi. Şimdi bugün ne yapacağız? Aklımızdaki kişi gerçekten bizi tamamen sildi mi? Her şey bitti mi? Bir adımı olur mu tekrar? Bize karşı kalbi, düşüncesi, zihni yani ve bilinçaltı ne durumdadır? Buna bakacağız. Öncelikle deste seçmeniz gerekiyor. Bu birinci destemiz olacak. Kolye. Elim biraz titriyor ama. Bu da ikinci destemiz olacak. Deniz kabuğu. Siz bunları seçerken aşağıya Instagram linki bıraktım ben. Oradan bireysel bakım için randevu alabilirsiniz. Yine bu şekilde kişi özel video oluşturuyorum. Soruları birlikte belirliyoruz. Tek farkı o oluyor. Ve TikTok linki bırakıyorum. Oradan da kısa videolar için randevu alabilirsiniz. Ve lütfen ailemize katılmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi birinci desteğiyle açılıma başlayacağız. Şimdi şöyle koyalım. Öncelikle aklımızdaki kişinin bize karşı yani bizi tamamen sildi mi? Tamamen bizden vaz mı geçti? Ona bir bakalım. Sonrasında bize karşı kalbi ne durumdadır? Ve zihni ne durumdadır? Ona bakacağız. Ve zihin diyelim. Şimdi her şey bitti mi aramızda? Bizden tamamen vaz mı geçti? Aklımızdaki kişinin bize karşı kalbi diyelim. Ve zihni diyelim. Her şey bitti mi? Bizden tamamen vaz mı geçti? Aklımızdaki kişinin bize karşı kalbi diyelim. Ve zihni diyelim. Birbirinizi çok yıpratmışsınız gibi görünüyor gerçekten. Şimdi gerçekten karşımızda bıkmış bir insan var. Gerçekten bıkmış bir insan var. Belki de bıkmayı hak eden taraf o değil, belki de sizsiniz. Yani belki de sizin bıkmanız gerekiyor. Aslında kılıç onlusuyla açılıma başladık. Yani burada karşımızda şunu görüyoruz. İlişkideki kadın tarafın özellikle şizofreni kartıyla duygusal anlamda dengesiz olduğunu düşünüyor erkek taraflar. Duygusal anlamda dengesiz olan kadın tarafı, belki de kadın tarafını suçluyorlar bir noktada da aslında. Çünkü duygusal dengesizlikleri vardı. İniş çıkış çok fazla yaşanıyordu diyor erkek taraflar. Ve burada dediğim gibi ilişkinin bitmesinde sebep olan veya uzaklaşmaya sebep olan tarafın kadın taraf olduğunu düşünüyor erkek taraflar. Şuraya baktığımızda kupa onlusu kıyamet ve tecrübe etme kartı. Bir dakika şuraya da bir bakalım. Şimdi kupa onlusunda aslında ufak da olsa tekrar olabilme ışığı var. Fakat bu yakın bir zamanda değil. Yani aklınızdaki kişi yakın bir zamanda tekrar bir birliktelik arzusu içerisinde değil. Burada gerçekten sizin aranızda bir kıyametin koptuğunu ve bunu tecrübe ettiğinizi görüyoruz. Belki de gelecek hayalleri kurulmuştu bu ilişkide. Gerçekten de kurulmuş. Karşınızdaki insan sizinle evlilik konusunda bile en azından bir kez de olsa bir hayal kurmuş. Evet, gördüğümüz kadarıyla. Ve burada aslında kartlar şunu söylüyor. Bu ilişki diyor çabalamaya değer. Yani arada oluşmuş olan bu enerji gerçekten yüksek bir enerji. Burada ben sevgi ve aşk enerjisini alabiliyorum ama üstüne o kadar büyük bir yorgunluk enerjisi düşmüş ki ondan onu bulmak çok zor. O yorgunluğu açıp kazıp da içindeki sevgiyi görmek çok zor oluyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi duygularına baktığımızda bu kişi artık diyor ki tılsım yedisi çok duygusal da yaklaşmıyor artık. Çünkü duygusal yaklaşırsam gerçekten üzülen taraf ben olacağım diye düşünüyor. Burada diyor ki sana karşı emek göstersem bile bunun artık karşılığını alabileceğime dair pek bir inancım yok. Çünkü seninle alakalı çok fazla hayal kırıklığına uğradım. Kalp çakrasında bir sarsılma, bir enerji düşüklüğü meydana gelmiş. Sizinle aslında bu kişi yüzleşmek de istiyor. Fakat şimdi elimde bir dünya tutuyordum. Ben bu yola seninle girecektim. Seninle devam edecektim. Fakat arkada farklı seçenekleri de artık bakmak zorunda bırakıyorsun beni diyor karşımızdaki insan. Düşünce yapısı olarak da diyor ki arkadaşlarıyla da konuşuyor olabilir, çevresine de soruyor olabilir. Şimdi sizinle bu kişi ciddi bir hayal kurmuştu gelecekle ilgili. Belki bir evlilik yolu, belki bir ciddi bir ilişki hayali. Bu hayal yıkıldıktan sonra bu yıkımın yerine bir şey koymaya çalışıyor. Bunu doldurmaya çalışıyor. Ve çevresine de şunu soruyor. Ya acaba başka bir insanla bunu yaşayabilir miyim tekrar? Çünkü ben gerçekten duygusal anlamda çevreye karşı aşırı derecede isteksiz görünüyorum. Ve benim yeniden doğmaya, yeniden kanatlarıma ihtiyacım var. Ona karşı duygularım olsa bile artık bunları göstermeyi düşünmüyorum diyor karşımızdaki kişi. Peki bir adım olacak mı size karşı? Bir adımı olacak mı size karşı diyelim. Bir adımı olacak mı?
Bu desteği seçenler için gerçekten %90'ı için aranızdaki ilişki bitmiş. Yani %90'ınız için bittiğini görebiliyorum maalesef. Aşk bitmemiş, sevgi bitmemiş ama gerçekten yorgunluk var. Çoğunuz zaten birden fazla kez bu ayrılma veya bu uzaklaşma durumunu yaşamışsınız. Özellikle bunu daha önce yaşamış olan kişiler, bir uzaklaşma birkaç günde olsa hiç konuşmamış, daha öncesinde bu tarz şeyler yaşamış olan kişiler için bu ilişkide bir bitiş enerjisi var. Böyle şeyler yaşamayanlar için son bir iletişim hakkı görünüyor, evet. Ve aşk bitmemiş, iki taraf için de aşk bitmemiş. Sadece artık geçmişin yükleri, gelecekte olabilecek yükler, araya girmiş olan iletişim noktasında, belki de şehir noktasında bazı mesafeler ve farklı olasılıklara bakma zorundalığı, farklı insanlara bakma zorundalığı, sırf kalp acısından kaynaklı. Bunlar gerçekten çok yıpratıcı ve yorucu olmaya başlamış artık. Ay kartında görüyoruz korkular, ikilemler, kaybetme korkusu da var. Yani tamamen kaybetmek de istemiyor ama bu konuda ne yapabileceğini bilmiyor artık. Ve zihin kartı, çok karmaşık bir zihin dünyası var. Şimdi çoğunuz için evet, dediğim gibi bitme enerjisi alıyoruz. Bu şekilde devam ettiğiniz sürece siz bu kişiyi kaybedersiniz, bu kişi sizi kaybeder. İkisi de böyle olur ama aşk bitmeden. Bu aynı severek ayrılmak gibi bir durum olur. Umarım böyle bir durum olmaz. Sık sık bakım atıyorum zaten, abone olun. Biz anlık enerjilerle bakım yapıyoruz. Zaten bu da kolektif bir bakım. Size uyan kısımları alın, kabul edin. Uymayanları evrene iade edin, tamam mı? Şimdi bakalım neye ihtiyacınız var bilinçaltınızda, olumlama alacağız. Yansımamda daha fazla sağlık ve güzellik fark ediyorum ve ben eşsizim. Bu olumlamaları da hissederek ve inanarak tekrar edebilirsiniz. Size şifa getirecektir. Negatiflerin şifalanmasına niyet edelim. Pozitifleri aldık, kabul ettik diyelim. Lütfen alma verme dengesi için abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki dediğim gibi Instagram linkinden de randevu alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şimdi ikinci desteğiyle devam ediyoruz. Bakalım neler olacak? Aklımızdaki kişiyle her şey bitti mi gerçekten? Size karşı kalbi ne durumda? Zihni ne durumda? Bir adımı olacak mı? Aklımızdaki kişiyle her şey bitti mi? Kalbi ne durumda? Zihni ne durumda? Bir adımı olacak mı?
Aklımızdaki kişiyle her şey bitti mi? Bakalım neler söyleyecek. Kalbi ne durumda? Zihni ne durumda? Ve bir adımı olacak mı? Evet. Şimdi çoğunuz için hala bir şeyler bitmemiş aklınızdaki kişiyle. Güneş kartıyla açılıma başlıyoruz. Genellikle açılımın en başından zaten bize açılımın geri kalanıyla alakalı mesajı verir. Burada bir bakalım. Sizi hala uzaktan stalklayan bir insan görüyoruz. Fiziksel olarak sizi hala çok beğenen bir insan görüyoruz. Burada aslında karşımızdaki insanın sizinle alakalı ikilemde kalmasının sebebi bu kişinin aslında kendisini fark etmesine sebep oluyorsunuz. Hem duygusal anlamda hem hırsları olsun, işte olgunlaşamadığı yönleri olsun, bu konuları bu kişinin fark etmesine sebep oluyorsunuz. Yani bu kişinin eksik yönlerini bu kişiye gösteriyorsunuz ve bu kişi bundan hiç hoşlanmıyor. Bundan hoşlanmıyor ve aslında belki de bazılarınız arkadaş çevresine karışıyor olabilirsiniz. Bazılarınız onun eğlence durumunu belki yargılıyor olabilirsiniz. Bazılarınız düşünce tarzını yargılıyor olabilirsiniz. Yani bu kişinin aslında kendi iç dünyasındaki eksiklikleri gösteriyorsunuz. Bu noktada da kendisi bir uzaklaşma istiyor bazen. Gördüğümüz bu. Ama sizin aranızda hala bir aidiyet duygusu var. Ve kalbine baktığımızda şimdi zaten kılıç yedilisinde sizin enerji alanınızdan daha çıkmamış karşımızdaki insan. Bazen alma verme dengeleri bozulmuş gibi görünüyor. Çünkü o kartı bu kişinin sizi bir noktada hırs haline getirdiğini, bir noktada kafasına taktığını da gösteriyor aynı zamanda. Her ne kadar umursamaz tavırlar içerisinde olmaya çalışsa da duygularının esiri olan birisi var karşımızda. Görüyorsunuz bacaklarından bağlanmış ve her seferinde size şunu hissettiriyor. Ben lotus çiçeğiyim, yeniden doğabilirim. Sen olmasan da yeniden doğarım. Burada aslında bunu söylediği an bilin ki sizi kaybetmekten korkuyordur bu kişi. Kılıç kralı bir pişmanlık yaşayacak gibi görünüyor. Bakın kılıcını kafasına koymuş, özellikle söylediği kelimelerden dolayı bir pişmanlık yaşayacak. Özellikle sizi kırdığını düşündüğü noktalardan bir pişmanlık yaşayacak bu kişi. Ve bu konularda değişmesi gerektiğinin farkında kendisi, çünkü duyguları var. Şuraya baktığımızda zihne bir bakalım.
Zihinde şöyle bir yanlış durum var aslında. Olasılıklar kartını görüyorsunuz ve burada merhamet kartımız var. Sana karşı çok verici oldum. Sana karşı çok merhamet gösterdim. Artık bir tık kendimi geri çekmem gerekiyor sanırım. Bu zihnin ona verdiği bir emir. Yani bu duygusal verilmiş bir durum değil. Bu bir emir kipiyle verilmiş zihinsel bir karardır. Ve olasılıklar çevresine bir göz atıyor. Ya diyor, acaba başka bir insanla olsam mı? Baksam mı? İşte o zaman belki kendisi adım atar. Bir noktada sizden böyle bir durum da bekliyor. Sonrasında şunun da farkında, aranızda doğru iletişim kurulmadığının farkında. Yani dostluk aslında bir ilişkide olması gereken, temelde olması gereken şey dostluktur. Kurulan iletişimin kalitesidir. Tamam, aşk, çekim bunlar da olması gerekiyor ama dostluk, saygı, birbirinin zor zamanında destek olabilmek, bu noktalar aslında ilişkinin anahtar, kilit noktalarıdır. Bunu belki doğru bir şekilde yapamadınız ve sizin gerçekten kırıldığınızı düşünüyor karşımızdaki insan. Ve zamanı geldiğinde onun için savaşmam gerekecek sanırım şeklinde, of ya onun için savaşmam gerekecek, gerçekler böyle dediğini görebiliyoruz. Bir adım olacak mı? Birazcık olmayacak. Nasıl anlatalım? Bu ikili, hayır dur şuna soralım. İkili bir vade mi? Beşli bir vade. İkili bir vade boyunca bekleyecek bu kişi adım atmak için ama beşli bir vadede adım atacak gibi. 5 gün, 5 hafta. Şimdi çoğunuz için 5 gün içerisinde adım görünüyor ama en geç 5 ay diyor. Ben 5 ay olduğunda sanmıyorum. Bu kolektif bir bakım tabii ki. Yani çok net bir zaman dilimi de vermeyecektir. Ayın 5'i, 15'i, 25'i de olabilir adım noktasında. Birazcık değnek kralı olarak kalacak. Yani lidermiş gibi, bir şeyleri şu anda kendisi yönetebiliyormuş gibi. Ve sizi uzaktan stalklamaya devam edecek. Görüyorsunuz bir çocuk var. Orada renkli alana bakıyor. Yani sizinle birlikte olduğum zaman seninle birlikte olduğum alan bu şekilde renkli alandı. Senin olmadığın yerlerde sanki kendimi kilit altında gibi hissediyorum. Zihni çok karışacak ve tılsım dokusunu görüyoruz burada. Tılsım dokusu çünkü siz sanki ona ihtiyacınız yokmuş gibi dışarıya bir vibe vereceksiniz. Bu noktada zihni karışacak aslında. Çünkü sizinle bir bütün olmak isteyecek ve aşıklar kartıyla her ne kadar kaoslar yaşansa da bu kişiden bir adım gelecek. Hayırlı olsun diyelim ve size en iyisi. Evet, olumlamanızı da alacağız. Bireysel bakım için dediğim gibi aşağıdaki Instagram linkine randevu alabilirsiniz ve lütfen abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum.
Olumlamayı da alalım. Bakalım bilinçaltınızın neye ihtiyacı var? Destekleyen insanlar hayatıma çağrıldılar ve değerliyim. Belki arkadaş çevreniz tam olarak size destek olamıyor olabilir. Bu noktada belki bazı insanların gerçek yüzünü görmeniz gerekiyor olabilir. Bu olumlamaları hissederek ve inanarak tekrar edebilirsiniz. Size şifa getirecektir. Negatiflerin şifalanmasına niyet edelim. Pozitifleri aldık, kabul ettik diyelim. Kendinize dikkat edin. İkinci deste.